Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa Akademi'den 6. sınıf Matematik 2. ünite İstatistiksel Araştırma Süreci konusuna bakacağız. Şimdi yakınlaştıralım. Neyse, hemen kestirmeden başlayalım. Şimdi bir araştırmada elde edilen veriler iki farklı türde olabiliyor. Mesela göz rengi, saç rengi, cinsiyet gibi niteliksel değerlerle ifade edilen verilerin kategorik veri olduğunu öğrendik arkadaşlar. Bunlar yani sayısal veri içermeyen şeyler niteliksel değerler, yani kategorik veriler arkadaşlar. Şimdi mesela kendine özgü bir değeri varsa, yani içerisinde sayılar içeriyorsa, nüfus, okunan kitap sayısı, öğrenci sayısı gibi veriler ise nicel yani kesikli verilerdir arkadaşlar. Çevir, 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 çevir. Ara tatil geldi, biz de geldi. Çok güzel ya, ara tatil de geldi. Oh. Ama güzeldi. Okul seviyorum. Şimdi bir araştırmada oluşturulan araştırma sorusu birden fazla veri grubunu karşılaştırmaya gerekiyorsa bu soru iki veya daha fazla veri grubunu yani karşılaştırmayı gerektiren araştırma sorusu olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Saçımla oynuyorum arkada. Neyse. Şimdi diğer bilgi kutusuna bakalım. Ya niye bu kamera pis ki ya? Bir temizleyeyim ben. Ne güzel de temizlendi. Güzel bir taktikle yapıyorum. Silgiyle siliyorum. En güzeli. Neyse. Şimdi bilgi kutusu 2'ye geçtik. Araştırma sorularında amacın net olması, yani değişkenlerin belirlenebilir olması, verilerin toplanabilir. Şurayı yanlış yazmışım. Birleşik yazacağız buraya. Cevaplanabilir olması ve değişebilirlik. Yani doğal ortamdan müdahaleden veya ölçümden kaynaklı ölçütlere sağlanmalıdır arkadaşlar. Şimdi araştırma sorularının sağlanması gereken ölçütler ise amacın net olması lazım. Değişkenlerin belirlenebilir olması, verilerin toplanarak cevaplanabilir olması ve değişebilirlik olması lazım. Şimdi gelelim şunu okuyalım. İstatistiksel araştırma sürecinde araştırma sorusuna uygun verilerin nasıl toplanacağı ve analize hazırlanacağına dair bir plan hazırlanır. Plan uygulanırken çeşitli dijital araçlar kullanılabilir arkadaşlar. Bu sayede veri toplama ve araştırma sonuçlarının değerlendirilmesi daha hızlı ve sistematik bir şekilde gerçekleştirilebilir. Of.
3 dakikada anlattım mı ben ya? Şimdi bir araştırma sürecinde veriye ulaşmak için iki seçenek bulunmaktadır arkadaşlar. İlki, verilerin yakın çevreden, yani arkadaş, aile bireyleri, işte akraba veya komşulardan elde etmektir. İkincisi ise hazır bir veriye medya veya resmi kanallardan ulaşmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye <laughs> İstatistik Kurumu yani TÜİK gibi resmi kaynaklarda veriye ulaşılarak daha sistematik ve güvenilir bilgiye erişebilir yani. Şimdi kök yaprak gösterimi var. Kök yaprak gösterimi yani şöyle, veriler küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Sonra verilerin kök ve yaprak kısımları belirleniyor. Kök <laughs> yaprak gösteriminde birler basamağı yaprağı, birler basamağı dışındaki işte onlar, yüzler, binler, milyonlar, milyarlar kısmı. Mesela örnek. Aa, kuzenim yazdı. Neyse sonra bakarım artık. Nerede kaldım? Ha, birler basamağı dışındaki basamaklar ise kökü temsil ediyor arkadaşlar. Şimdi bakarsak mesajlar düşüyor buraya. Aga be. Birazdan onlara gideriz büyük ihtimal. Neyse. Şimdi burada bir sürü sayı var. Ben bu örneği vermeyeceğim çünkü bayağı uzun. Şimdi üçüncü adımda da dik bir çizgi çiziliyor. Çizginin sonuna kökler. Sağına ise yapraklar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Şimdi örneğe bakarsak şöyle. Birler kökler kısımları belirlendi. Kök ve yaprak gösteriminde birler basamağı yaprağı gösteriyor. Yani her zaman birler basamağı. Hiç onlar, yüzler eklenmiyor. Sonrasında birler basamağı dışındaki sayılar ise kökü temsil ediyor. Burada mesela 135 ya. Buraya biri beraber yazıyoruz ve burada 135 oluyor. Okay? Okay. Let's go. Keşke kamera arkasında olsanız, o kadar komik ki. Çok güzel. Şimdi kök yaprak gösteriminde kök değişebilir. Veya köke ait yaprak bulunmayabilir. Şimdi buradaki örneği vermeyeceğim. Yine vermeyeceğim. Örnek soru çözdüreceğim. <clears throat> Videoyu durdurup yazacağım hemen. Bu örnekleri vermiyorum. Şimdi ben o zaman soruları yazayım. Geliyorum. Bam. Evet, soruyu yazdım ve geldim. Şimdi verilerimiz burada. 3, 2, 12, 10 ve 5. Kök yaprak gösterimini daha yeni açıkladım. Ama yine açıklayayım. Veriler küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Birler basamağı. Birler basamağı. Bakıyoruz. Hemen açıyoruz. Aha da sayfayı kaybettim ama sıkıntı yok. Şimdi burayı açtım.
Huh. Şimdi birler basamağı yaprağı, yani şu kısmı temsil ediyor arkadaşlar. Birler basamağı dışındaki basamaklar ise kökü temsil ediyor. Yani buralar. Okey. Sorularım. Soru gitti. Olamaz. Ben bulayım, hemen geliyorum. Bye. Aynen bulduk. Şimdi sıralayalım. Büyük, küçükten büyüğe. Şimdi 2. Ya of, nefret ediyorum. 2 virgül 3, şöyle üstünü çizgi atalım ki belli olsun. 5 geliyor. 10 ve 12 geliyor. Karala karala karala. Şimdi sıraladık. Şimdi kök ve yaprak olarak göstereceğiz. Dik bir çizgi çizdik. Yaprak, kök. Özenmedim yazmaya. Hiç özenmeyeceğim şu anlık. Şimdi yaprak kısmına birler basamağını yazıyoruz. Bu yani iki sayısının kökü olmadığı için biz buraya 0 yazacağız. 2, 3 ve 5. Ona gelirsek kökü, yani birler basamağından önceki sayımız 1. 1'i yazıyoruz. Buraya 0 atıyoruz. 10 ya. 10 oldu şimdi. De buraya 2 atarsak 12 oldu. Evet, anladık. Anladık, anladık. Şimdi şöyle yapalım. Bir araştırma veya analiz için toplanan, organize edilen verilerin koleksiyonuna biz veri seti veya veri grubu diyoruz. Tamam. Bir nicel kesikli veri setini temsil edebilecek değerlerden biri aritmetik ortalamadır. Aritmetik ortalama nedir biliyor musunuz? Örnek verirsem, hani biz sınavdan mesela nerede kaldık? Örnek veriyorum. Mesela biz İngilizceden 100, matematikten işte 98 aldık. Bu verileri topladık. 198 etti. Kaç tane veri sayı var? İngilizce ve matematik olmak üzere iki sayımız var. 198'i 2'ye bölersek kalan sonuca biz aritmetik ortalama. Mesela sadece e-okula bu notların girildiyse senin aritmetik ortalaman 192. 198'i şurada 2'ye bölelim hemen. 19'un içinde 2. Şuraya 2 yazalım. 9 9 daha 18 eder. 1 arttı. 18 8 18. Senin İngilizce ve matematik notların girilirse, yani toplam 198'e 100 alırsan ve bunları veri sayısına bölünce 99 kalıyor ve senin şu anlık bu iki notunun aritmetik ortalaması 99 oluyor. Evet.
Şimdi veri setindeki tüm verilerin toplamının o veri setindeki veri sayısına bölünmesiyle elde edilen değere aritmetik ortalama. Daha önce açıkladım. Şimdi aritmetik ortalama hesaplamak için şuradayım. Şu adımları izleriz. Verilerin toplanması, yani tüm verileri sayısal değerlerini topladık. 98 ya 100 ve 98'i topladık, 198 etti. Şimdi veri sayısı kaç? 2. Elde edilen toplam veri sayısına bölüyoruz. Yani 198'i 2'ye böldük, 99 kaldı. Bu bizim aritmetik ortalama. Şimdi bura gözükmüyor ama okuyacağım. Aritmetik ortalama bir grup veri için en yaygın kullanılan merkezi eğilim ölçüsüdür. Ve o veri grubundaki değerlerin genel seviyesini gösteriyor. Şimdi böyle kodladım ben. Veri toplamı bölü veri sayısı yaptım. Şimdi ortancayı bulacağız. Ortanca. Yani ki o kök yaprak gösterimdeki küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralayacağız o verilerimizi. Ortada kalan değer ise bizim ortancamız. Eğer iki sayı varsa ortada bunların aritmetik ortalamasını nasıl buluyorduk? O sayıları topladık. Mesela ortada 8 ve 8 kaldı. 8 8 daha 16. Kaç tane veri sayısı var? 16'yı 2'ye ver. 8 kalıyor. Yani ortanca 8 oluyor. Mantık. İşte açıkladım ben. Burayı hiç okumama gerek yok bile. Yani şuraya bir okuyayım. Tek sayıda veri varsa ortanca sıralı veri setinin tam ortasındaki değerdir. Bana sesleniyorlar sanırım. Neyse. Çift sayıda veri varsa ortanca ortadaki iki değerin aritmetik ortalaması da yani. Mantıken evet öyle. Aa, bura bitiyor sonra. Yazdım ama başkaları testti. Onları ayrı çözdüreceğim artık. Short falan gelir büyük ihtimal. Açıklık. Açıklığı okumadım. Neyse. Yani bir veri setindeki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farka biz açıklık diyoruz. Grafikte bunlara dikkat edeceğiz. Ben onu yanlış yapmışım. Neyse sıkıntı yok. Şuraya gözükmüyor, yine okuyayım. Şöyle yapacağım ya da. Ortanca küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir veri setinde baştaki ve sondaki değerlerin etkisini en aza indirir. Bu nedenle genellikle çok büyük veya çok küçük değerlerin olduğu, yani açıklığı yüksek olan veri setlerinde merkezi eğilim ölçüsü olarak aritmetik ortalamaya göre daha uygun bir seçenek olabilir. Evet. Tepe değer. Tepe tepe tep tep tepe değer. Ben bunu böyle kodladım yani. Şimdi tepe değer ise bir veri setinde en sık tekrar eden değere biz tepe değer diyoruz. Mesela şuraya bir örnek yazacağım yine. Örnekler bende doludur. Of, elim çok kötü ağrıyor ya. Bıktım. 2, 3, 5, 5, 5, 5, 10.
Bir de 2 yazdım. Tamam. Bu veri setindeki tepe değerimiz 5'tir arkadaşlar. 5'ten 4 tane tekrar etmiş. Eğer mesela 2'den de çok tekrar etseydi, 4 tane tekrar etseydi 2, 2, 2, 2. Bununla 5 tepe değerimiz olurdu. Okey? Okey. Şimdi burayı da okudum. Ne gerek var ki? Okuyayım yine de. Bir veri setinde en sık tekrar eden değerimiz tepe değer diyoruz arkadaşlar. Yani bir veri setinde en çok bulunan sayı ya da kategori tepe değer olarak adlandırılır. Tepe değer hem nicel veriler, örneğin sınav notları, hem de kategorik veriler, örneğin yani sevilen renkler için kullanılabilir. Tepe değer, nerede kaldım ben? Bir veri setinin merkezi eğilim ölçülerinden biridir. Veri setinde birden fazla tepe değer olabilir. Eğer iki veya daha fazla değer aynı sıklıkta tekrar ederse o veri setinin birden fazla tepe değeri olur. Eğer tüm veriler bir kez bulunuyorsa o veri setinin tepe değeri yoktur. Yıldız atıyorum buraya. Bu kısım önemli. Okey. Çevirelim. Son sayfamız. Hızlı anlatıyorum çünkü mesaja dönmem lazım hemen. Şu elime bakın ya. Şiş, şunun farkına bak. Neyse. Hop. Aritmetik ortalama, tepe değer ve ortanca veri setinin yapısını anlamaya yarayan temel araçlar. Yani bunların açıklamasını yaptım ama yine açıklayacağım. Aritmetik ortalama değerlerin dengeli dağıldığı bir veri setinde verileri temsil eden en uygun merkezi eğilim ölçüsü olarak kullanılabilir. Tepe değer belirli değerlerin sık tekrarlandığı bir de veri setinde verileri temsil eden en uygun merkezi eğilim ölçüsü olarak kullanılabilir. Ortanca yani uç değerlerin aşırı küçük ya da büyük sayıların bulunduğu bir veri setinde verileri temsil eden en uygun eğilim ölçüsüdür. Şöyle vurdum bir tane. Hop. Bir veri setinin merkezi veri setinin bir elemanı olmak zorunda değil. Şimdi örnek vardı. Yaptırmak istemiyorum. Yoruldum ya. Bir araştırma. Şuraya geçtim. Orayı siz okuyun yani. Bir araştırmada katılımcıların cevaplarını etkileyecek ve onları yönlendirecek şekilde oluşturulmuş sorular uygun araştırma veya anket sorusu değildir. Buralar hep ödev, örnek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.